Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir tane e, B T S'in parkurunu buldum arkadaşlar. E, çok güzel bir parkur, yani oynamadım ama böyle çok güzel duruyor. E, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Şimdi arkadaşlar B T S'in resimleri var, bakın. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Her yeri B T S. Arkadaşlar bu arada biliyorsanız kim onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, benimki J-Hope'la Suga arkadaşlar. Şimdi şurada Army Bomb var. Army Bomb'u aldım. <laughs> Bakın bu da şey. Aa, Lisa B T S koymuş ismini. Ben de değiştirecektim de ismimi. Yani belki bir öbür videoda değiştirebilirsem değiştiririm yani. Şöyle Army Bomb'u alalım. Keşke benim de olsa. <laughs> Şimdi keşke benim de bir Army Bomb'um olsa. Hoppa. Hoppa. Evet, geçtim. Şimdi buraya geçeceğiz. Orada da yine B T S var. Arkadaşlar Army Bomb'un rengi de değişiyor bakın. Bak şimdi mavi oldu, mor oldu, beyaz oldu. Kırmızı oldu. Aa! Ya yandım, minicik bastım. Neyse hadi. Hadi tamam. Şimdi çocuk. Hoppa. Ya yine minnacık bastım. Bu arada zemin de şeyle. Şimdi. Ah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Elime Army bombunu aldım. Onunla şöyle. Ya yine minnacık bastım yine ya. Üf, sinirim bozuluyor böyle olunca. Bu oraya geçemedim. Hoppa. Army bomba almadım. Üf, sinirim bozuluyor Roblox'a böyle minnacık basınca. Allah'ım minnacık ya. Allah Allah. Neyse. Şimdi. Allah'ım nasıl oluyordu, minnacık basıyorum ya. Army bomb da düştü. Şimdi. Hani minnacık. Aferin. Aferin bana. Allah'ım. Aferin bana dedim. İyi ki de dedim yani. Al üstüme üstüme geliyorlar ya.
Hadi çabuk geçin de. Allah'ım. Şimdi hadi bakalım. Çekil bakayım. Şimdi. Hoppa. Ya. Çıldıracağım. Evet arkadaşlar, sonunda bir parkur geçebildim. Şimdi sıra burada. Yine B T S resimleri var. Sanırım burada buralara değmeyeceğiz. Ah! Yine değdim. Hmm. Böyle olunca çok sinirim bozuluyor. Habire habire yanınca. Şimdi arkadaşlar aslında benim ben benim biasım J-Hope'la Suga da ben diğerlerini de çok seviyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. Şimdi Army bomba alalım. Save me, save me. Ya Allah'ım neden geçemiyorum ben ya? Çok sinirim bozuldu. Şimdi değme değme, Allah rızası için değme. Evet, geçtim. Hmm, hadi. Hadi son bir. Son bir yer. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle army bomba da aldım. Şimdi sıra bunun da. Hadi. Değmeden geçmem gerekiyor o mavilere. Şimdi hadi. Huh, geçtim. Şimdi. Oha ama. Onlara mı değmeyeceğiz? yirmi dört tane mesaj gelmiş. Aa, B T S. Dur ben de yazacağım. B T S. B T S ve mor kalpler. Mor kalp. Şimdi gönderdim. Ay çıkmayalım dur. Şimdi başladım. Army bombumu da aldım.
Ya tam da sonuna gelmiştim. Şimdi neyse yeniden yaparız. Aa, benimkimin aynısını yazmış. Bakın arkadaşlar, şu biziz. Şu bizim mesajımız B T S mor kalp bıraktı. O da B T S mor kalp bırakmış. Neyse, o önemli değil. Şimdi bizim parkuru yapmamız önemli. Hoppa. Hop. Aa. Tamam. Ya. Allah kahretmesin, sinirim bozuldu. Tam da sonunda ölünce hemen. Hem de. Allah'ım. Ya. Hep böyle oluyorum. Şimdi bir de parkurda göreceksiniz siz beni böyle parkurlarda. Şimdi al şunu. Şimdi. Aa arkadaşlar bir dakika. Fazlı Kerem'in hesabını yenilemiştik. Pro Kerem elli dokuz. Fazlı Kerem yanımda şu anda.
Evet. Evet.
Beraber yapıyoruz. Hadi gel beraber yapak.
Evet. Sen de mi burada takıldın? Ana.
Aa!
İkimiz de öldük.
Evet, ikimiz de aynı anda öldük ama sinirim bozuluyor şey olunca.
Dur. Ben geçeyim ilk önce.
Hadi sen geç, sonra da ben geçeceğim.
Tamam gel.
Yer önde, sen git. Şimdi. Ya zıplamadı. Fazlı Kerem sen de yani ileride gitsene.
Tamam. Bu arada ben arkadaşlar ben bu arada ablamın yanındaydım. Ablam dedi ki videodan önce şey dedi. E, sesini çıkartma, video çekeceğim demişti.
Evet, Fazlı Kerem de şey yapınca.
Hatta orada sesleri duymuşsunuzdur.
Yo, ses de çıkmadı. Ses çıkarmadı.
O telefon sesinden çıkarttı. Videoların sesi. Gel geçtim.
Belki çıkmıştır videoda arkadaşlar. Çıkan varsa yoruma yazsın.
Abla ben geçtim vallahi, bebe işiydi. Ben hala da geçiyorum. Oha.
Yani ben çıkmamıştır diye düşünüyorum. Hadi son. Son yer hadi. Geçtim.
Oh.
Şükür ya.
Ben mi bomba elime alayım?
Evet, Fazlı Kerem de aldı.
Olur.
Hadi gel, keşke gerçekte olsa Army Bomba.
Evet. Ama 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 benim param olsun sana
<gasps> Düştüm.
Yok, gerek yok. Ben alırım.
yüz kırk lira olsa. Oha siyah.
Keşke alsam şimdi.
Oha yüz, siyahlara.
Vay, öyle bir istiyorum ki.
Oha siyahlara mı değmeyeceğim?
Ya. Ya minnacık koymuşlar, nasıl geçeyim?
Benimki de.
Ama bir de geçiyormuşum.
O ben. Oha şuna bak abla.
Evet dur, B T S yazıları var.
Bazıları B T S bazıları. Ama oraya da geçtim. B T S küpleri.
Ne?
B T S küplerini de geçtim. B T S çubukları. Oha. Abla.
Hadi. Geçtim.
Dur beni bekle.
Evet arkadaşlar.
Abla.
Efendim.
Bak bak. Bura böyle şu beyazı değmeyeceğiz. Yani beyaz böyle şanslıya doğru geçeceğiz. Yani şanslı çubuk.
Ya.
Şu an
Ya çok sinirim bozdu, incecik koymuşlar.
evet ben orayı değil, ben oraya geçtim.
Siyaha değmeyeceğiz.
Biraz zor orası.
Evet.
Abi şu an
Bayağı zor hem de. Ya zıplamadı. Zıplamıyor o yüzden.
o ben bir tane daha ben bir tane
Ben de zıplamıyor. Hem de çok arı, çok şey koymuşlar.
ben abi ben de onun bir tersi ben de onun tam tersine geldim.
İncecik.
Baksana.
Ya bak önce ölmedim gibi gözüküyor, sonradan ölüyor.
Ben onu baksana abla şuna.
Evet, siyah beyaz şeyler var.
Siyah değmeyeceğim. Oha ama beyazı değdim mi?
Şimdi. Ya!
Hop geçtim.
Ben yapamıyorum.
Geçeyim abla, istersen geçeyim.
Yok, gerek yok.
Orayı da zıpla. Bir tane.
Hadi.
Son bir kaldı. Uh.
Geçtim. Aa bakın B T S yazıları, hani demiştim ya fazla buraları geçtim.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi. Hop atladım.
Hı? Hadi bir.
Ben burayı da atladım.
Hadi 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 hadi.
Aa düşecektim. Şimdi aa! Tamam. Tamam kurtuldum. Şimdi hop. Hayır. Tam da sona gelmiştim. Neyse yaparız yine.
Yine de kolay kolay.
Aynen kolay orası. Yapılır yani. Şimdi army bomba aldım. Ya çok kıskanıyorum ya. Gerçekte tutsam keşke öyle. Hadi.
Benim yeri de aşırı zor.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Aa B T S küpleri.
Hadi. Evet ben oraya geçtim ve bir tane atlayacaktım sadece.
Evet geçtim. Şimdi.
Abla.
Hop.
Abla.
Efendim.
Bir de bu uzun çubuklardan ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şanslı olanı bulmak istiyor senden ama ama
Hem şanslıyı bulacağım hem de incecik yerden geçeceğim.
hı hı. He, onların bir tanesinin üstüne gittiğin zaman yani git direkt aşağı düşüyor.
Hangisi ya?
Mesela şu beyazdan şuna değmeyeceksin, şuna değeceksin. Onun üstünden gideceksin.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parkurda yapacağım. Evet çok az kaldı. Evet geçtim. Şimdi şunun buradan mı?
Hop ben de geçtim. Ben toplara geldim.
Aha buldum. Doğrusunu buldum.
Aa, şurada army bomblar var.
Army bomblar varmış. Şimdi oraya da gireceğim ben de.
Ama direkt dümdüz gidebilirsin.
İyi de ince olduğu için zor oluyor. Ha geçtim.
Aa, oraya da geç, yanıma geliyor.
Ya şu army bomba keşke gerçekte olsa.
Aa, bak karşındayım.
Fazla benden iyi gidiyor ha. Arkadaşlar bakın orada army bomblar. Bakın şöyle göstereyim.
Evet şu
Şöyle şurada. Şimdi hop atladım.
bu toplara geçtikten sonra herhalde army bomba geliyor.
Evet. Ya sonunda tam da. Ya sinirim bozuluyor böyle olunca. Şimdi. Hop. Ya zıplamadı. Üf. Şimdi şu army bomblu yere geçseydim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer bu e, bunun ikinci bölümü de gelecek. Eğer bu videoyu beğendiyseniz alttan like tuşuna basmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunun ikinci bölümü de diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.